Bir taraftan sanayi alanlarının artması, hem yaşanabilir yeşil alan ve kültür etkinliklerinin her geçen gün e, giderek e, büyümesi, şehrin de nüfusunun merkezde sürekli büyüyen bir e, trende girmesi bu şehrin kaderini değiştirecek önemli gelişmeler olarak görülüyor. Bundan dolayıdır ki önümüzdeki bir beş yılda Allah nasip eder de vatandaşlarımız tekrar emaneti bize teslim ederler, bir dönem daha hizmet et derlerse ki onunla ilgili işte aday adaylığı süreci ve yukarıda Cumhur İttifakı'nın kendi içerisindeki bazı değerlendirmeler devam ediyor. Henüz bir şey yok ama biz tekrar görevimizi devam ettirmek üzere bu e, talebimizi ileteceğiz. Sonuçta e, otuz bir Mart tarihinde yapılacak mahalleler seçimlerinde hemşehrilerimiz bize tekrar bu emaneti verirler ise başlayan bu projelerimizin devam edip bitirilmesiyle ilgili bölümün dışında, projelerin dışında yine bu şehrin en önemli sorunlarından birisi depreme dayanıksız, dirençsiz yapı stoğunun fazlalığıydı. Ayrıca yine Bakanlar Kurulu kararı ile iki bin on üç yılında şehrimizin on iki mahallesi toplamda beş yüz hektar, yani beş bin dekarlık bir alan riskli alan ilan edilmişti. Burada on iki mahalle var. Bunları dönüştürün. yirmi yıl içerisinde yerel yönetimler burayı yenilesin şeklinde bir Bakanlar Kurulu kararı var. Evet. Biz göreve geldiğimizde iki bin on dokuz yılında maalesef somut olarak hiçbir adım atılmamıştı. Şimdi ilk etapta dönüşüme tabi tutulmasına önceki dönemde karar verilen dört mahallemizde kentsel dönüşüm çalışmalarımızı başlattık. Beşer yüz konutluk Vefa ve Sultanbağı mahallelerimizde iki projenin ilk etabı bitmek üzere. Yıl içerisinde inşallah iki bin yirmi dört yılı Mart ayına doğru hak sahiplerine bunlar teslim edilince ikinci etaplarına başlayacağız. Çünkü toplamda bin beş yüz de yenilenmesi gereken yapı var burada. Onların beş yüzünü yeniledik. Şimdi iki etaplı yeni dönemi de aynı şekilde bitirmemiz lazım. Sanayi ile ilgili toplamda bin dört yüz iş yerinin bulunduğu yine liste alan içerisinde kalan bir bölgedeki sanayimizin ilk etabını beş yüz otuz iş yeri olarak başlattık. O da şu anda yüzde doksanlar seviyesine geldi kaba inşaatı. iki bin yirmi dört yılı içerisinde hak sahiplerine teslim edilecek yüz elli bin metrekarelik yeni bir alanımızda kalan iki etapta da o bin dört yüz iş yerinin karşılığında bin altı yüz yeni iş yerini sanayi olarak kazandıracağız. O da önümüzdeki döneme kalan projelerimizden. Bir de tabii devam ediyor.
Bunlar devam eden projeler.
Bunlar et birinci, ikinci ve üçüncü etaplar olmak üzere iki etapları daha olan projeler.
Yani ilk evet.
Evet. Ve şehrin en öncelikli projeleri bunlar. Ee, yine Sultanbağı mahallemizde ilk etapla ilgili orada yerin, yerinde dönüşüm esas alındığı için vatandaşlarımızla yüzde yetmiş beş ile anlaştık. E, alan olarak yüzde yetmişe yakın, sayı olarak da yüzde yetmiş beş ile kentsel dönüşüm e, ve altı bin üç yüz altı sayılı kanun gereğince o e, asgari oranı tutturduk. Şimdi kanun değişti, yüzde elli indi ama biz e, geçen yıl başlattığımız çalışma sonucunda yüzde yetmişe yakın anlaştık. Onu da bakanlığa bildirdik. Onu da yakında inşallah bu iki bin yirmi dört yılının ilk inşaat sezonunda e, o etabı da başlatmış olacağız. Yaklaşık beş yüz konutluk. Dolayısıyla bu başlayan kentsel dönüşüm çalışmaları mutlaka devam etmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü şehrin o e, depreme dayanıksız olan yapı stoğunun yenilenmesi için envanterimizi çıkarttık.
Bir de bu on bir ildeki deprem e, felaketinden sonra Türkiye'nin gündemine yeni bir konu geldi. Mikro bölgeleme çalışması. Yani e, yapılaşacak olan alan, alanların gerek zemin özellikleri gerekse üstte yapılacak yapı özellikleri açısından analiz edildiği bir proje başladı. Biz bu on bir ilimizdeki depremden yaklaşık iki ay önce e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza Kütahya'nın mikro bölgeleme çalışmasının yapılması talebimizi iletmiştik. O zaman dikkate alınmamıştı veya çok önemli görülmemişti ama depremden sonra o on bir ilde başlayan çalışmaya ek olarak on ikinci yıl olarak Kütahya'da dahil edildi. E, geçen hafta itibariyle arazi çalışmalarımızı bitirdik. Aralık ayı sonu itibariyle şu andaki mevcut yerleşime açılmış alanlarımızın tamamını zemin özellikleri ve deprem e, fay hatları açısından e, sahası, saha çalışmaları bitti. Raporu geldiğinde önümüze bir yol haritası çıkacak. Vatandaş geldiğinde hangi arsaya ne talep ediyor? Arsanın özellikleri, binanın özellikleri. Ona göre arkadaş, evet burası zemini biraz sıkıntılı, beş kat istiyorsak zemini şu özelliklerde güçlendirmen lazım. Tamam diyorsan beş kat, değilse üç kat, dört kat deyip vatandaş artık alternatif sunacak bir hale geldik. Şu ana kadar elimizde böyle bir veri yoktu. Dolayısıyla vatandaşın talebine göre e, komisyonlarımızdan ve meclisten geçen kararlar bazen vatandaşı memnun ediyor, bazen etmiyordu.
Evet.
Şimdi ama elimizde bilimsel bir rapor olduğu için herkes o doğruyu yapmak zorunda. Vatandaş istiyor diye illa yedi kat istiyor da onu yedi kat verecek değiliz. Ha, vereceksek de şartlarını belirleyeceğiz. Zeminde fora kazık şu kadar lazım, zemini iyileştir, buyur kardeşim yedi kat yap diyeceğiz. Vatandaş da buna bakacak. Zemine yapacağı harcama yukarıdaki kazanacağı kattan daha fazlaysa yapmayacak, istemeyecek. O zaman diyecek ki dört veya beş kat razı olacak. Dolayısıyla iki tarafında rahat edeceği bir e, bilimsel çalışmayı da yaptık. Ayrıca geçen e, yine ay meclisimizden de e, onaylanarak e, ileride e, ihtiyaç olduğunda bakanlığın vereceği hibe krediden yararlanmak üzere master planımız iki bin kırk yılına kadar Kütahya'nın şehri, şehir merkezinde ulaşımla ilgili sorunların çözümünü amaçlayan master planı da elimize hazırlandı. Yine o doğrultuda iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yıllarında yapılacak işler takvime bağlandı. O kapsamda da artık bilimsel çalışmaya başladık. Yani biraz da belki dediğiniz gibi hocalığın verdiği etkiyle biz yapacağımız her işin gerçekle uyuşmasını istiyoruz. Yani konjonktürel olarak vatandaş istedi, işte seçim zamanında bunu da kırmayalım. Geçmişte yapılan hataları biz de yaparsak o zaman bizim burada belediye başkanı olmamıza gerek yok. Bir dönem daha talip olmamıza da gerek yok. Onun için doğruyu yapmak zorundayız. Bu vatandaşların hepsi bizim için çok kıymetli. Allah göstermesin bir deprem veya doğal afet sırasında kaybedeceğimiz bir can her şeyden daha önemli. Şu anda bu geçtiğimiz yılda yaşanan doğal afetlerin ölçüsünde burada yağışta da çok fazla yağış oldu. Hiçbir yerimizde bir iş yerimiz su altında kalmadı.
Konutumuza su basmadı. Vatandaşlar o bizim pandemi döneminde yaptığımız yer altına e, yapılan o yatırımın kıymetini şimdi anladı. Geçmişte kışın burada sanayi dükkanların tamamı su altında kalıyordu. O kanalın altındaki birçok mahallemizde yağmur suları gördü. İki yıldır hiçbir evimize ve hiçbir iş yerimize su baskını olmadan tabii bitti, bitti.
Siz yağmur suyu, yağmur suyu hattını sizin döneminizde yapıldı. Tüm problemler bitti. Dolayısıyla bugün eğer su basmıyorsa, su baskını olmuyorsa e, sayesinde.
Bundan dolayı.
Tabii bunlar önemli çalışmalar, önemli projeler. Hakikaten şehrin altyapısından başlayarak değerli başkanım, üst yapısını da e, iyileştirmek bir belediye başkanının, bir yerel yöneticinin asli görevi olması gerekir diye düşünüyorum.